Medya mecralarını güvenilir buluyor musunuz diye soruyorum.
Yok, bulmuyorum abi.
Neden bulmuyorsunuz efendim?
Ya türlü türlü şeyler dönüyor yani.
Nasıl?
Hani ne diyorlar ona? Rit, retweet mi diyorlar? Ne diyorlar? Bir şey diyorlar. Onları falan bulmuyorum yani. Siyasetle ilgili olsun, şeyler olsun, bunları bulmuyorum.
Sizce insansız hava aracı üretiyoruz Türkiye'de. Bir genç olarak bu durumu nasıl yorumluyorsunuz?
İnsansız hava aracı.
İnsansız hava aracı, TİHA'lar, İHA'lar.
Ya güzel güzel buluyorum. Güzel buluyorum yani ülkemizde olabilecek şeyler. Çok güzel bir şeyler yani.
Yerli otomobil üretmemize ne diyorsun?
Yerli otomobil geç bile kaldık diyorum. Yani sadece otomobil değil, başka şeyleri de kendimiz üretmemiz lazım. Hani hep dış ülkelerden almamamız lazım. Kendi insanlarımız, kendi şeylerimizi üretmeli. Hani bunlara izin verilmeli. Ha, bunları söylüyorum.
Peki, Peki diğer soru. C H P, H D P ve İYİ Parti beraber siyaset yapıyorlar. Bu duruma ne diyorsun?
Karşıyım.
Nasıl karşısın?
Ya olmamalı. Her siyasetçi e, kendi siyasetini yapmalı yani. Sonuç olarak H D P farklı, C H P farklı, AK Parti farklı.